Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ara ara şu tarz başlıklar atıyorum. Patron çıldırdı. Bybit'te gerçekten airdrop'un sınırlarını zorluyor. Ve şu ana kadar birçok arkadaş elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar, dört yüz dolar kazandı Bybit airdroplar sayesinde paylaşımlarımızdan dolayı. Bugünkü sınırları en zorlayan airdrop beş yüz yirmi dolar ile beş yüz elli dolar arası kazanabilirsiniz. Çünkü iki ayrı etkinlik var. Bir direkt olarak Mavia airdrop'u var ve buna birçok arkadaşa zor gelecek ve uğraşmayacaklar. Çünkü oyun indireceğiz, biraz oyun oynayacağız, ekran görüntüsü atacağız. Ama zor gelecek birçok arkadaşa. Bu bizim için iyi bir şey. Diğeri ise arkadaşlar klasik token splash etkinliği. Bunun içinse yeniler yirmi beş Mavia, eskiler beş Mavia kazanacak. Mavia'nın listelenme fiyatı sekiz on dolar arası gözüküyor. Yani ilk ulaşacağı fiyat o civarda gözüküyor. Bu rakamları tabii buna göre telaffuz ediyoruz. Ve neredeyse hiçbir şey yapmayacağız. Yani açıkçası güzel bir video sizi bekliyor. E sizin ne yapmanız lazım? E videoyu bir like'larsanız, bir yorum atarsanız şöyle bir pushlamış olursunuz videomuzu. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ben kripto para işçisi Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto para fırsatları ile ilgili sürekli içerik oluşturuyoruz. Mesela iki gün önce Mod Network atmıştık ve dediler ki bizim attığımız tarihte işlem yapanlar bu airdrop'tan faydalandı. Sonra dediler ki şu an durdurduk. Yani durdurduk derken şu tarihten önce bizim paylaştığımız gün ve sonraki gün işlem yapanlar arkadaşlar beş bin puan kazanıyorlar ve sizi sıralamada çok üste çıkartıyor. O yüzden bildirimleri açın. Gereksiz içerik paylaşmamaya gayret ediyorum elimden geldiğince. iki bin yirmi dört yılı farklı olacak. Bugün Mavia ile karşınızdayım. Bybit çıldırdı. Tekrarlıyorum. Patron kafayı yedi yani. Yani hiçbir şey yapmıyorsun. yüz dolar deposit ediyorsun. yirmi beş Mavia veriyor falan. Onun dışında bir de üstüne buradan kırk Mavia veriyor. Ve otuz bin kişiye verecek ya. Bakın tahmin ettiğim fiyatı görürse yaklaşık bir milyon dolarlık bir airdrop. Çok ciddi bir airdrop'tan bahsediyorum. Bir form dolduracağız. Oyun indireceğiz. Detaylarını şimdi anlatacağım size. Telefon ekrandan da yapmamız gerekenleri göstereceğim. Şimdi öncelikle eski kullanıcılarda, yeni kullanıcılarda faydalanabiliyor bu kampanyalardan. Burada benim gördüğüm kırk Mavia'yı eski kullanıcılar da faydalanabiliyor. Çünkü Twitter'la ilgili bir etkinlik aslında ve oyun indirmekle ilgili bir etkinlik. O yüzden acele edin. Yani gerçi otuz bin kişiyi rastgele seçecekler. Bu da güzel bir şey. Şimdi bütün bunlar için önce bu bol ödülün olduğu kısmı anlatacağım. Benim gördüğüm hem eski hem yeni kullanıcılar faydalanabiliyor. İlk olarak sizin bir Bybit üyeliğinize ihtiyacınız var ve seviye bir kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar video açıklamasında bizim Bybit referans linkimiz var. Bu link ile üye olup kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor.
Hem bizim analiz grubumuza girebiliyorsunuz hem de bu kampanyalardan faydalanabiliyorsunuz. Uzun zamandır analize alım yapmadım. Bakın üye sayısı hala altmış. Yakında bir sürü kişi gerekli şartları sağladı. Onları alacağım içeri, onu söyleyeyim. Çok yoğunuz. Bunun için özür diliyorum sizlerden. Şimdi ne yapmamız lazım? İlk olarak Bybit ve Mavia'nın Twitter hesaplarını takip edeceğiz. Bakın bu Mavia'nın video altına linkini bırakacağım. Bu da Bybit'in, ben zaten takip ediyorum. Bu bir. İki. Bu gönderiyi alıntılayacağız ve yeniden tweetleyip oyunun ekran görüntüsünü atacağız. Arkadaşlar tweet bu. Şimdi geleceğim. Alıntı diyeceğim ve arkadaşlar App Store'a girdim. Telefonumu açtım. Şu an ekranda bir telefon görüyorsunuz. Heroes of Mavia'ya tıkladım. Geleceğim. Bu oyunu indireceğim. İndirdikten sonra uygulamamı açıyorum. Arkadaşlar şu an uygulama bakımda gözüküyor ama yakın zamanda tekrar açılacak diyor. Burada yapacağımız çok zor bir şey yok aslında. Uygulamayı indirdik, üye olduk. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi bir ekran fotoğrafı alıyoruz ve bunu tweet atacağız. Nasıl yapacağız? Geleceğim bu tweet'i alıntı dedim, yapıştırdım. Bakın tweetimi kendi ekran görüntüm ama başkasının değil. Şimdi kimlik doğrulamanın olması gerekiyor. Şimdi bir de form dolduracağım. Şimdi bunu tweet atacağım. Mavia, mesela rastgele yazıyorum. Mavia oyunu çok keyifli, güzel bir airdrop bekliyorum. Rastgele bir şey yazdım. Burası afaki bir şey. Gönder dedim. Tweetimi görüntülüyorum. Geleceğim. Bağlantıyı kopyaladım. Sonra arkadaşlar tweet'in U R L'sini buraya attım. Mavia oyun hesabınızın kullanıcı adını buraya gireceksiniz. Mesela sizinki diyelim ki player, artık player numaranız kaçsa veya isim girdiyseniz Monte Kripto Kontu vesaire ne girdiyseniz onu yapacaksınız burayı. Açıkçası oyunu güzel yapmışlar. Ben iOS'tan bağlandım. Hangi işletim sisteminiz varsa bunu dolduracaksınız. Ve ardından göndere basıyorsunuz. Buraya kadar güzel. Burada otuz bin kişiyi seçecekler. Ya bu işi çok kişi yapmayacak. Ben şöyle söyleyeyim. Muhtemelen aranızdan birçok kişi bunu kazanacak. Kazanınca sizden ricam bunu Telegram sohbet grubumuza gelin yazın. Şimdi Token Splash etkinliğine de bakalım. Token Splash'ta da yeni kullanıcılar yirmi beş maviye kazanacak. Burada da toplam iki bin kişi var. Tabii oraya kadar büyük değil ama inanın denemeye değiyor. Aranızda birçok kişi kazandı bu ödülü. Şu an arkadaşlar ekrana kazananların görüntüsünü atıyorum. Birçok kişi şu ana kadar çok güzel paralar kazandı. Mevcutlar da alabilecek. Şimdi onu anlatacağım. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle kaydolmamız gerekiyor. Sonra yüz dolar deposit edeceğiz. Bakın yüz dolar, yüz Tether Binance'tan Bybit'e yüz dolar aktaracağız. Bakın etkinlik şu an başladı. Bunu hızlı bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. yüz dolar deposit edeceğiz. Binance'ten Bybit'e geldim. Tether kısmındayım. Çekim dedim. Bybit'e de geldim. Deposit'e tıklıyorum. Bakın buradan U S D T seçtim. Ağın bir önemi yok. B E P yirmiyi seçiyorum. Adresimi geldim kopyaladım. Bakın iki tarafta da aynı coin olmalı ve aynı ağ olmalı. Yoksa paranız çuf uçar gider. Adresi yapıştırdım. B E P yirmi seçtim. Evet eminim dedim. yüz bir dolar gönderdim mesela. sıfır nokta on dokuz dolarlık bir komisyon kesecek benden ve çekimimi tamamladım. Şimdi bu tamam, buraya kadar tamam. Bir de arkadaşlar spot'ta ilk işlemimizle mavi alıp satacağız. Kimisi diyor ki bir dolarlık alıp satsam bile olur diyor ki burada oldu gözüküyor. Ama etkinliğin sayfasında da diyor ki en az yüz dolarlık alıp satın diyor. Tedbir amaçlı listelendikten sonra fiyat denge oturduğu zaman Biz genelde zaten canlı yayında açıyoruz. yüz dolarlık alıp satabilirsiniz. Şu an burada bakın mavi yazdığım zaman çıkmadığı için bunu gösteremiyorum ama klasik yüz dolarlık alacağız. Sonra geri satacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Ve karşılığını yirmi beş maviye kazanacağız. Mevcutlar ise yeni yüz dolar yatıracak. Herhangi bir miktarda bir dolarlık bile al sat yapsa beş tane maviye kazanacak. sekiz on dolar arası bir fiyat bekliyoruz. sekiz olsa kırk dolar yapar. on dolar olsa elli dolar yapar. Mevcutlara bile çok güzel para kazandırıyor kıymetli dostlarım. Bunun üstüne bir de izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanalımıza abone olan, sabit yorumdaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden altı yüz T L kazanıyorlar. Şimdi bu sefer dediğim gibi şansınız yüksek. Bunun dışında ekstra airdroplar da var. Bununla ilgili araştırmalarım tamamlanınca sizlere paylaşacağım. Heroes Mavia'nın yaklaşık otuz milyonluk bir başlangıç market cap'i olacağını tahmin ediyorum. yüzde on ikilik bir açılış yapacaklar. O da yani iki yüz milyon dolarlık bir market cap'te bile sekiz doları, işte üç yüz milyon dolarlık bir market cap'te on doları görecek güzel bir seviye. Bu formu doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa faydalanamazsınız. otuz bin kişi yararlanacak. Çok geniş bir havuz var. Uzun zamandır gördüğüm en büyük etkinlik. Burada da mevcut iki bin yeni dört bin kişiye kazanacak. Burası da az değil. Ben mevcuttan katılıyorum. kırk dolar, elli dolar, altmış dolar böyle ufak bir harçlık oluyor. Güzel oluyor. Tweet'in linkini, formları vesaire hepsini paylaşacağım. Beklentimiz nedir? Beklentimiz de şudur. Yeni kullanacak olsanız bizim referans linkimizde kayıt olun. Hem de ekstra avantajlardan da faydalanabiliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Sizler için hiç durmadan çalışmaya, içerik üretmeye, fırsat yakalamaya devam edeceğiz. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Çünkü hızlı fırsatları en hızlı bir şekilde, güzel fırsatları en hızlı bir şekilde buradan paylaşabiliyorum. Aklınıza takılan bir şey olsa da yorum olarak sorun. Biz bunları okuyup cevaplıyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.